Kanalımdan ve mutfağımdan sevgiler, saygılar. Bugün sizler için çok pratik ve çok lezzetli bir kahvaltı tarifi hazırladım. Sizler de bu tarifi hazırlayıp sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Buyurun yapımına geçelim. Derin bir kasenin içerisine üç adet yumurtayı kırıp üzerine bir çay kaşığı toz şekeri ilave edip şeker ve yumurtayı güzelce çırpalım. iki yüz elli milimlik bardakla bir su bardağı suyu yumurtanın üzerine ilave edip tekrar karıştıralım. bir su bardağı süt ve bir tatlı kaşığı tuzu da ilave edip güzel karıştırıp üzerine iki su bardağı unu da kontrollü bir şekilde ilave edelim. Böyle pürüzsüz topaklanma kalmayacak şekilde iyice çırpalım. Büyükçe bir tavanın içerisine sıvı yağı alıp yağı şöyle tavaya iyice yedirelim. Üzerine birer kepçe, e, harçtan alıp arkalı önlü pişirelim krep hamurumuzu. Sonra bir ucuna kaşar peynirini ilave edip ortaya katlayalım. Arkalı önlü pişirip ocaktan alalım. Yine bitene kadar da bu işleme devam edelim. İç harcını ister sucuklu, ister beyaz peynirli, ister domatesli, biberli, nasıl seviyorsanız öyle hazırlayabilirsiniz. Ben kaşarlı tercih ettim. Tamamen size kalmış. Kendi damak tadınıza göre iç harcını hazırlayabilirsiniz. Kahvaltıya hazırladığım kaşarlı krep tarifim servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük benden bu kadar. Yeni tariflerimde, yeni paylaşımlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.